Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yepyeni bir oyunda karşınızdayım. FIFA Online 4 oynuyoruz bugün de. Yeni oyunlar yani yavaş yavaş geliyor sizin de gördüğünüz gibi ve bugün de FIFA Online 4 oynuyoruz. Öncelikle bir golle başlamak istiyorum bakalım. Evet, kötü vurduk lan. Evet. Oyunda böyle destekleyici Türkçe müzikler var. Telif melif yemeyelim şimdi, onun da sesini kısalım bakalım. Şurada bir gol atalım, daha sonra hemen maça gidelim. Kadromuzu göstereyim ben sizlere. Ne zaman gol atacağız acaba? Şöyle vursam gol olur herhalde. Atıyor, tamam. Yeterli bu. Şimdi dizilişe girelim buradan arkadaşlar. Hemen size şöyle bir takımımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi Süleyman Javier Hernandez, Chicharito, namı diğer. Cengiz var, Alini var. Joao Moutinho, Lucas Leiva, Bastoni, De Vrij, Lamptey, Novak ve Sirigu. 11'imiz bu şekilde. Yedeklerde de işte Shevchenko, Manuel Fernandes, Modric, İrfan Can, Kaan Ayhan. <laughs> Vurdu gol oldu. Hakan Çalhanoğlu geldi şimdi aklıma onları bir birlikte sayınca. Kadromuz o şekilde yani. Onun dışında en son Ramazan'da oynadığımı söyleyebilirim sizlere. O yüzden çok iyi oynayabileceğimi söyleyemeyeceğim şu anda. En son Ramazan'da oynadık çünkü ve rakibimizi beklemeye geçiyoruz. Bakalım rakibimiz kim gelecek. Oo, rakip gayet güzel bir rakip geldi. Çekişmeli olabilecek bir maç şu anda. Evet. Marsilya alacağım lan. Tamam, uzatmalar da açık olsun. Galatasaray Marsilya maçı. Ana! <laughs> Şeye benzedi. Avrupa Ligi'ndeki maç vardı ya. Arda Turan, Nelson Semedo, İsmail Sarr, Robin Gosens, Michael Owen, Brekalo, Henderson, Sessegnon, Doherty, Gvardiol ve Muslera varmış rakipte. Evet, 76 seviye bu arada. Yenilebilme olasılığımız çok yüksek çünkü adamın seviyesi de bizden fazla, oyuncuları da bizden iyi. Sıkıntı. Evet, maç başladı ve
Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz 90 dakika başladı.
spiker de var gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Joao Moutinho. Filip Novak.
Bir dakika. Allah Allah. Defansa dönecektim ben, bir şey mi yapacaktım? Defansa dönseydim o zaman.
Topla birlikte ilerliyor. Şut şansı.
Güzel engelledik topu.
Top oyuncudan sekti.
Bir takım gitsin şöyle ses tamam.
Korner.
Güzel. Topu uzaklaştırıyoruz ve taç.
Taç kullanılacak.
Bir korner daha. Güzel karşıladık.
De Vrij tehlikeyi önlüyor. Orta için iyi fırsat.
Allah Allah. Aha kaptık vallahi aynı adam şansı. Aha da Süleyman'a. Aha da Süleyman'a. Çok hızlı bir isim Süleyman'ı. Şimdi açtı oyun Cengiz'e. Cengiz Ünder. Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz. Ceza sahasına sokuldu Cengiz.
Atak devam ediyor.
Çok güzel kurtardı topu rakibinden Cengiz.
Oralardan bir şut çıkabilir.
Çok güzel bir çalım daha Cengiz.
Şutunu çekti.
Mükemmelsin Cengiz abi.
Top kaleyi bulmadı.
Bitiremedik.
Sert vurdu ama doğru yere değil.
Bitirsek çok güzel olacaktı be.
Kafasından geçeni gerçekleştiremediğini düşünüyorum.
Çok organize gelmiştik maalesef bitiremiyoruz. Güzel karşıladık topu.
Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Cengiz. Yine aldı topu. Cengiz Ünder. Cengiz çekti. Cengiz gidiyor. Cengiz. Cengiz. Cengiz Muslera.
Çok iyi çıkardı.
Cengiz ah.
Kaleci Rahatça alıyor.
Bu pozisyonun aynısını Marsilya Galatasaray maçında hatırlıyorum. Yani pozisyon derken Muslera Cengiz biliyorsunuz karşılıklı oynamışlardı.
Ryan Sessegnon.
Allah, rakip geliyor lan.
Michael Owen.
Oh.
Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı.
Bu sefer Sirigu çıkarttı. Allah, kaleciler maçta ön plana çıkıyor şu anda bakalım.
Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak.
Yine uzaklaştırdı topu, yine aynı atak olabilir ama Hernandez indiremeyecek gibi derken top Hernandez'in önünde kaldı. Gel Süleyman'a, gel oğlum. Sensiz yapamam ben. Gel. Gel gel gel. Oğlum gel.
Topu çok hızlı taşıdı.
Aa! Aa! Hocam sarı.
Faul. Bakalım hakemin kararı ne olacak?
Sarı yani. Aynen öyle. Var diyor sarı kart.
Evet, faulü yapan oyuncu sarı kart görüyor.
Maç çok hızlı başladı bu arada.
Çok doğru bir karar.
Çok tempolu bir maç.
Yanlış bir müdahale var rakibe.
Şöyle bir orta bakalım. Nasıl oldu? Gayet güzel Novak kafadan güzel sanırım. Şimdi rakip için ani atak şansı. Ama çok güzel bir an önce döndük defansa.
Brekalo.
Evet. Bu arada yerleşme berbat. Çok kötü yerleşmişiz. Allah'tan Deviri omuzu koydu, topu kaptı ve atağı da başlattı şu anda. Süleyman'a. Süleyman'a. Atla topu. Süleyman'a. Ne yapıyorsun öyle sen? Ah be, çok kaçtık ayağımızdan ya.
Top şimdi el değiştiriyor.
Ama Allah Allah, rakip geliyor. Uzaklardan deniyor şansını.
Kötü bir vuruş geldi. Top farklı şekilde kalenin yanından dışarı gidiyor.
Bastoni, De Vrij, Lamptey.
De Vrij.
Haydi Cengiz, seni bekliyorum. Tamam, kaçtın şimdi, gördüm seni. Cengiz'in de. Cengiz. Cengiz. Oğlum oraya çekmemiştim ben topu ya. Hoppala. Hoppala.
Savunma ayakta uyuyor resmen.
Hoppala.
Rakip oyuncular...
Ve hoppala Muslera.
Şut! Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
Of.
Çok iyi yer tuttu.
Çok güzel bir hareketleri yaptık ama Muslera yine izin vermedi.
Top oyun alanının dışında.
Hocam Muslera'yı geçemiyoruz.
Korner.
Yine Muslera.
Kaleci yumrukladı. Topu uzaklaştırıyor.
Doldur içeriye.
Direğe takıldı.
Cengiz direkten döndü Hernandez.
Kale boş. Chicharito gol atıyor.
Chicharito çok zor bir rakip arkadaşlar. O yüzden bu kadar seviniyorum. Chicharito iştah gol ya. O nasıl kafa vuruşu? Bir şey diyeceğim. Roller değişti. O ortayı De Vrij'in açması lazım.
Harika bir kafa vuruşuyla ağları sarsıyor.
Rakip kaleye iyi geldiler.
Ortayı Cengiz'in açıp De Vrij'in kafa vurması lazım.
Ortada kafa vuruşu da çok iyiydi.
Ortayı De Vrij açtı.
Çok başarılı bir hücum.
Cengiz kafa vurdu. Hernandez bitirdi. Gerçekten çok ilginç bir gol.
İyi bir kafa golü izledik. Kaleci için söylenebilecek fazla bir şey yok.
De Vrij söktü topu.
Her pozisyonu kurtarmak mümkün değil.
Cengiz. Cengiz aradan da o nasıl sende? Sen neysin Cengiz? Hernandez gidiyor.
Rakibinden kurtuldu. Şutunu atıyor.
Hernandez Muslera çıkarttı Süleyman'a.
Kale boş. Ve bir gol daha atıyorlar.
2-0. 2-0. Bir anda. Bir anda. İşte Süleyman'a. <laughs> Oğlum ben de bak akrobatik, daha güzel akrobatik şeyler yapacak sandım. İşte gol sevinci. Takımımız orada kümeleşti.
Topun ağlara Tekrar ekrana geliyor.
Ve çok güzel maça başladık şu anda 2-0.
Savunmada hata var biraz ama golü atan oyuncu da tam yerinde beklemiş. Gelen topu da kaleye yollamasını bildi.
Maç yalnız nasıl bir maç ya.
Ve fark 2'ye çıkıyor. 2-0.
Allah. Rakibini uzaklardan deniyor şanslı.
Ve top kalecide kaldı.
Rakibi anlamış değil. Evet. Moutinho. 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 Oo, bu sefer rakip denedi.
Rakibinden topu kazandı.
<laughs> Bu sefer aldı. Sonunda başardım ya.
Sessegnon.
Hocam ne yapıyorsun rakip? Ben bu rakibi anlamış değilim arkadaşlar. Sirigu. Başlattı oyunu Lucas Leiva. Şöyle pas. Rakip yine.
Semedo.
Orada Nelson Semedo oraya girdi.
90 dakikanın sonuna geldik.
Nelson Semedo çok güzel müdahale orada.
4 dakikalık uzatmayla maçın sonucu belli olacak.
Bastoni miydi? Free galiba. Moutinho şimdi gördü Cengiz'i. Cengiz Ünder.
Cengiz.
Kırmızı hocam.
Rakibine faul yapıyor.
Hocam kırmızı hocam.
Sarı kartı vardı.
Evet. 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 Evet.
İkinci sarı kart sonrası kırmızı kart.
Kırmızı. Gvardiyola kırmızı.
Şimdi maç alanını terk etmek zorunda.
Soyunma odasına giderken aklından neler geçtiğini merak ediyorum.
Çok güzel orta yine Cengiz'e doğru.
Ben olsam sarı kartım varken böyle bir müdahalede bulun.
Cengiz vuramadı. Hernandez bu sefer rakip yine vurmuyor.
Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Bastoni'ye bıraktı orada Lamptey, güzel ortaları var.
Orta.
Çok kötü bir orta geldi Lamptey'den ama. Top taca mı? Hayır. Korner out dedi. Taca gitmiş lan. Korner direğine. Aha rakipten hata.
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
Hernandez Chicharito. Chicharito.
Bir şut denemesi.
Chicharito Muslera.
Çok iyi çıkardı.
Cengiz Ünder. Yine Muslera.
Kaleciden bir kurtarış daha.
Mükemmel.
Bu sefer topu tuttu.
İlk yarı üst üste vallahi Muslera olmasa rakibe 5 tane atacağız arkadaşlar.
İlk yarıyı geride bırak. Top 90'a.
Bu arada ikinci yarı başlar başlamaz Arda Turan'la 2-1 yapıyor rakip.
Bir kişi eksik oynamalarına rağmen cesaretlerini topladılar, hücuma geçtiler ve karşılığını da aldılar.
Golü siz göremediniz. Ben maç sonunda göstereyim. Maç yine hareket.
Her oyuncu öncesinde ne yap?
Allah hocam Arda Cengiz de düşürmezsin be o senin kardeşin be.
Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde.
Arda'ya sarı kart.
Zaten takımı eksik oynuyor. Bir oyuncu daha sarı kart gördü.
Ben şuraya ver oğlum.
Sakin olmaları lazım.
Moutinho lan.
Bir kırmızı kart daha görürlerse kendilerini daha da zor bir duruma sokacaklar.
Rakip ne olmuş oğlum rakibe ya? Leiva, Aleni. Süleyman'a. Süleyman'a hocam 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 penaltı hocam. Where is my penalty? Where is my penalty?
Lucas Leiva.
Lucas Leiva uzaklardan denedi şansı ama oldukça kötü vurdu.
Şutunu çekti. Top farklı şekilde kalenin yanından out'a çıktı.
Nasıl bir indirek ya vallahi sinir bozucu orada.
Sessegnon.
Leiva Allah. Rakip vallahi bir iyileşti rakip.
Owen.
Ay sarıyı bu sefer biz yiyeceğiz.
Serbest vuruş kararı.
Oğlum bu ne? İlk yarı ile ikinci yarı birbirinin tamamen zıttı yani.
Pozisyonun tekrarını izliyoruz. Kayarak müdahale, faulle sonucu.
Bunu yemeyiz herhalde ya. Lan. Hasta. Şimdi bekliyorum Sirigu, bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bak Süleyman'a var, onu atabilir misin? Süleyman'a dedim ya. O da olur. Tamam. Kaçtın? Ah be.
Süleyman'a çarptı. Top rakibe gitti ya. Çarpmasa bize gelecek.
Owen.
Lan. Ay. O ne lan?
Top çok farklı şekilde üstten alta gidiyor.
Vallahi bir an kaleye doğru gitti sandım top. Dedim ne oluyor? Sirigu, Devri, Bastoni, Novak.
Alessandro Bastoni.
Şimdi Süleyman'a. Süleyman'a bu sefer Semedo'nun müdahalesi başarılı.
Bir müdahale, taç atışı kullanılacak.
Süleyman'a ne yaptın oğlum? <clears throat> Muslera. <clears throat> Şimdi Jordan Henderson. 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 Allah kırmızı yedik.
Faul yapıyor.
Kırmızı yedik. Kırmızı yedik.
Kart çıkarmaya müsait bir pozisyon.
Kırmızı yedik. Sarıymış lan.
Nebil sarı kart çıkıyor.
Güzel.
Evet, bence yerinde bir karar.
İyidir sarı.
Jordan Henderson. Kaleci adeta uçtu.
Henderson son anda mı Sirigu?
Topu geçirmiyor.
Evet son anda Sirigu. Ne oluyor?
Köşe vuruşu kullanılacak. Savunma dikkatli. Skora eşitliği getirme fırsatını iyi değerlendiremiyorlar.
Kafa vuruşu dışarıda. Rakip çok etkili. İkinci yarıda. Lan!
Top yandan dışarıda.
Oğlum ne oluyor lan?
Taç. Ryan Sessegnon. Arda Turan.
Arda. Arda çalım.
Pası iyi yere gönderdi.
Pas. Bastoni araya girdi bu sefer.
İyi bir müdahale.
Şimdi ani atak şansı olabilir.
Topu kapıyor.
Moutinho şimdi Cengiz boş. Cengiz Ünder. Yine sevdiği noktalarından birinde topla buluştu Cengiz.
Savunma ayakta uyuyor.
Faul. Bakalım hakemin kararı ne olacak?
Evet sarı kart. Otamendi.
Sarı kart çıkıyor.
Doherty'ymiş lan. Otamendi nereden çıktı?
Yani bu pozisyonda göstermeseydi kartı hakemin çok üstüne giderlerdi eminim.
Hocam serbest vuruş QD. Güç kontrolü D artı. O değil mi ya?
Kaleci serbest vuruşu kurtarmayı başarıyor.
Direkt kaleciye vurdu kendini. Bu serbest vuruşta çalışmak lazım arkadaşlar. Rakip geliyor bu sefer. 2'ye 1 yakaladı Arda Turan. Arda geçti rakibini Arda.
Şimdi gol arayışın. Riskli bir hareket. Zaten sarı kartı var. Defans oyuncusundan kontrolsüz bir müdahale.
Evet.
Hakem kırmızı kartını gösteriyor.
İkinci sarıdan kırmızıyı bu sefer biz yiyoruz arkadaşlar.
Savunmada bir kişi eksildiler. Bakalım teknik direktör nasıl bir hamle yapacak?
Novak.
Orta sahadan savunmaya bir takviye mi yoksa kenardan bir oyuncu mu alacak?
Jordan Henderson.
Anderson. Oldukça kafa Anderson.
Kalenin çok üstünden dışarı gidiyor.
Sirigu. Nereye verdim lan? İstediğim yere gittim. Aynen. Bana istemiştim. Novak. Castilla. Aradan pas oğlum.
Lucas Leiva.
Aynen öyle. Şimdi Süleyman'a. En sevdiği noktalardan birinde topla buluştu Süleyman'a. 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 Süleyman'a vuracak son anda müdahale.
Kayarak aldı topu.
Son anda müdahale orada.
Arda Turan.
2-1 devam ediyor maç. Arda. Arda Lamptey aldı. Lamptey verdi. Lucas Leiva.
Lucas Leiva.
Leiva'dan çok biraz çalım orada. Leiva.
9 dakika kaldı normal sürenin bitimine.
Leiva. Leiva kaybetti orada ama Novak şimdi tekrar Leiva. Yine top bizde mi? Evet. Hayır hocam. Ne oluyor hocam? Oyun. Leiva çok güzelsin Leiva. Şimdi verdi Chicharito hocam.
Hakem faulü Verdi. İkinci sarı karttan oyun dışı kalabilir.
Allah, Doherty de sarı kırmızı, ne oluyor? Maçta kırmızı kartlar uçuştu.
Nebil ikinci sarı kartı gördü ve oyun dışı kaldı.
Havada uçuştu kırmızı kartlar havada.
Bu durum teknik direktörün canını sıkmıştır.
Aleni.
Çünkü bu durumun
Güzel orta.
Leiva kafa vuruşundan sonuç alamadı.
Leiva'nın kafası dışarıya.
çok iyi bir vuruş değildi. Yine de denemesi takdiri hak ediyor.
Maçta 3 kırmızı kart var.
Takımları geride olmasına rağmen taraftarlar desteğini kesmiyor.
Novak. Süleyman'a ya.
Gerçekten güzel görüntüler.
Eyvah. Allah geçti valla.
Kazanan takımı her taraftar destekler.
Süleyman'a. Süleyman'a efsanesin.
Takımınızı mağlup durumdayken de destekleyebiliyorsanız
Süleyman'a bıraktı geriye.
Gol şansı.
Alini. Vurdu.
Kalede tehlikeli anlar ama kaleci uçarak kurtardı.
Muslera oha. Oğlum nasıl çıkartabiliyor?
Bu köşe vuruşu sonrası gelecek bir gol belki de maçın sonucunu belirleyecek.
Coutinho kullansın bakalım. Şöyle bir orta. Coutinho. Hernandez yine Muslera.
İkinci golünü atmaya çalıştı ama kaleci çok dikkatli.
Muslera 1000 tane şut yetmedi galiba. Bu arada rakip son anda son dakikada bir atak yapıyor şu anda.
aslında iyi bir fırsattı ama değerlendiremedi. Daha doğrusu kaleci izin vermedi.
Çok etkili geldiler.
Dördüncü hakem tabelayı kaldırdı.
Süleyman'a maçı şu anda kurtardı.
4 dakika daha oyun sürecek.
Evet, Lamptey.
Son bir şans için saldıracak.
Lamptey'nin aradan pas Hernandez.
Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor.
Hernandez. O nasıl pastı?
Şut!
Hernandez yuh artık Muslera.
Çok iyi çıkardı. Bu korner sonrası gelecek bir gol maçı koparmalarını sağlayabilir.
Bu nasıl bir Muslera ya? Aleni kullandı. Cengiz yine Muslera.
Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
Lan.
Çok iyi yer tuttu.
<laughs> Gördünüz mü orada olanı? <laughs> 5 numara kim? Yok. Kırmızı gördü galiba. Kim bilmiyorum. Ve maç bitiyor. Maçın sonucu.
Son düdük geldi. Maçı
Biz 2, rakip 1, evet. Şimdi rakibin golünü göstermek lazım buradan size. Arda Turan işte böyle geçmişti ve böyle atmışlar da.
gol gelebilir. Harika bir şut. Tam 90'a.
Muslera'nın kurtarışlarını yalnız yani bakar mısınız şuna? Bakın Cengiz bu vuruşu kurtardı.
Şut! Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
Muslera.
Çok iyi yer tuttu.
Cengiz vurdu, Muslera çıkarttı burada. Daha sonra Muslera aslında bu kurtarışta yani orada devleşmiş diyebilirdik. Burada başka kim var Muslera? Yine burada 45+4'te bir kurtarış yapmış, izleyelim. Evet, Hernandez vurmuştu.
Bir şut denemesi.
Yine bunu da yani nasıl çıkarttı anlayamamıştım. Daha sonra yine burada 89'da bir kurtarışı var. 90.
Gol şansı.
dakikadan sonra 89'dan sonra 3 kere kurtarış yapmış burada Muslera.
Kalede tehlikeli anlar.
İlk başta böyle bir kurtarış, daha sonra bakın şu kurtarışa inanamadım ya.
Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor.
Şunu nasıl kurtarabildi abi?
Şut! Çok iyi çıkardı. Bu korner sonrası gelecek bir gol.
97'lik Muslera, herkese öneriyorum. Kendi takımımıza da alabiliriz. Cengiz burada daha sonra. Burada çok ilginç bir olay oldu.
Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu.
Orada Muslera 45 numaranı yani taklaya getirdi. <laughs> Evet. Çok ilginç olaylarla maçı 2-1 kazanmayı bildik arkadaşlar. Ve bu da bizim ilk FIFA Online 4 videomuz oldu kanalımızdaki. Nasıl video oldu sizce? Bence gayet güzel oldu. Maç da keyifliydi.
Burada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Muslera'yı yani 2 3 tane kırmızı kart, 3 tane gol, 3 tane Muslera kurtarışı falan. 3'lerin konu ve daha sonrasında galibiyete gelen 3 puanla Semi Pro 3'teki ilk galibiyetimizi kazanıyoruz gerçekten. Bugünün sayısını 3 ilan ediyorum ve bugün bu arada Türkiye-Lüksemburg maçı var. Türkiye Lüksemburg'u 3-0 yenecek diyorum bu yüzden de ve burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok bu tarz 4 videolarının gelmesini istiyorsanız eğer tabii ki de videolarımıza like atmayı, kanala abone olmayı ve aşağıda yorum yazmayı unutmuyorum. Hazar Türkçe konuştu videom bu arada gerçekten. 3000 kişi <laughs> izlemiş, yine 3 var abi işin içinde, ne oluyor ya? 3000 kişi de o videoyu izlemiş. Buradan hepinize teşekkür ediyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.